Bu ne kalabalık, bu ne değişik bir balık pazarı. Shimonoseki'nin meşhur balık pazarına geleceğiz şimdi. Balık pazarı buranın en önemli zaten detayı. Ve işte sabahın çok erken saatlerinde balık tutmaya giden balıkçıların getirdiği balıkların satıldığı o balık pazarına dakikalar sonra ulaşmış olacağız. Sahil şeridindeyiz ve inanılmaz bir kalabalık var, inanılmaz bir yoğunluk var. Birazdan sahil şeridine geçeceğim ama önce buranın en önemli sembolü olan balık pazarını gezmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, buradan giriş yapacağız içeriye. Dışarıda insanları görüyorsunuz. İçeriden yaptıkları alışverişi dışarıda tüketiyorlar. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen arkanızda kirpi balıklarının heykelleri var balıkçılarla beraber. Buranın meşhur geleneksel yemeğidir fogu. Denemek isterseniz onu deniyorsunuz. İçeriye şöyle ayrılmadan bir dolaşalım. Ondan sonra serbest zaman vereceğim. Serbest zamanın sonunda otobüste buluşacağız.
Haydi bakalım. Çok kalabalık, inanılmaz bir yoğunluk var. Bu insanlar çok seviyorlar deniz ürünlerini. Evet. Bakar mısınız sıraya? Sıraya bakın. Balık pazarına girer girmez bütün tezgahların önünde kalabalık. Evet ama nasıl düzenli akıyor? Bakar mısın? İp gibi sıra. Herkes o kadar saygılı ki hiç kimse yolunu karıştırmıyor.
Bak anime var.
Evet, bu arada bu pazarın en önemli ürünü kirpi balığı. Kirpi balığı çok fazla çıkıyor.
Ama bakar mısınız nasıl döşemişler balık etlerini Özlem?
Estetik ve sunum çok önemli bu topraklarda. O yüzden de bakın sunumu gerçekten çok hoş olmuş. Hayatımda gördüğüm en kalabalık balık pazarlarından biri burası. Hem pişir ye hem de hiç beklemeden balıkların, suşilerin ayaküstü tadıldığı, yenildiği bir yemek pazarı burası. Balık pazarını gezerken bakın bu şekilde kovaların içerisinde farklı farklı deniz ürünlerinin satıldığını görüyoruz. Midyeler, değişik değişik su canlıları. Bu pazarın olmazsa olmazı. Hatta konserve bile yapmışlar deniz ürünlerini. O kadar güzel böyle minik minik konservelemişler ki şaşırmamak elde değil. Çok seviyorlar. Deniz ürünleri çok önemli bu insanlar için.
Ana bak canlı.
Denizden babam çıksa yerim derler ya, işte bu laf tam bu insanlar için.
Ana bak zehirli balığın canlısı. Bak.
Her türlü renkli balık, her türlü...
Balığa bak ne kadar büyük.
Oo, ne kadar farklı Yakupcan, ne ya o köpek balığı gibi, gözlere bak.
Ya bak şurada canlı zehirli balık o mu?
Evet, balon balığı o. Çok güzel suşiler. Of, ne kadar çok çiğ balık var. İlk kez bu kadar çiğ balığı bir arada görüyorum. Farklı farklı çiğ balıkları. Somonu biliyordum, yılan balığını biliyordum. Ondan sonra yeşimi denilen bir tane güzel bir balık var, ton balığını andıran, onu biliyordum.
İzleyiciler.
Ama daha farklı burada bakar mısınız? Rengarenk balıklar gördük.
İzleyiciler.
Yavşan havyar yumurtalarını gördün mü, havyarları nasıl büyük?
İzleyiciler. Sushi'nin tek sorunu şu, tadı berbat.
Ben niye seviyorum ya? Siz seviyor musunuz efendim?
Berbat.
Ben hiç tatmadım ama merak ediyorum.
Bunlar sushi, evet. Bunların hepsini tadabilirsiniz ama özellikle ben şu somonluyu size tavsiye ediyorum.
Çiğ balık ama.
Çiğ, pişmeden yiyorsunuz. Pilavın üstünde.
Ben yemem, bilmiyorum. Özlem yiyor.
Ben de yemem. Yemeyin. Para harcamak değil.
<laughs> Şimdi ben yiyen taraf, bunlar yemeyen taraf. Bence alın bir tadına bakın.
Bence hiç değmez. AVM'den daha fazla bir şey alır.
<laughs> Evet, artık size kalmış.
Yerim seni.
Şimdi şöyle devam edelim. Bakalım daha neler var. Hemen lezzet konusunda bir tabii ki gurme olan Yasin'e soralım. Yasin, nasıl değerlendiriyorsun bu çiğ lezzetleri ve bu güzel balık pazarını?
Evet. Japon yemek kültürünün en önemli noktası deniz ürünleri ve sushi, çiğ balık, deniz ürünleri.
Geliyorum.
Bu pazarda bunların hepsini görebiliyoruz. Az önce senin çekmiş olduğun, anlatmış olduğun tezgahta bütün çiğ balıklar vardı. Ama Japonlar balıkları sadece çiğ tüketmiyorlar.
Ben çok severim.
Deep fried dediğimiz yani kızarmış balıklar da var, karidesler de var.
Ha, burada.
Bakın onlar da burada. Çiğ balık sevmeyenler için, benim için mesela bu şekilde kızarmış balıklar, karidesler güzel bir seçenek.
Aynen.
Japon mutfağında deniz ürünlerinin yeri çok önemli. Çok güzel deniz ürünleri var ve acıyı çok seviyorlar. Wasabi inanılmaz bir acı. Bu pazarda Japon mutfağının deniz ürünleri olan tüm kısmını görebiliyoruz. Gezmeye devam edelim.
Aynen. Ve dışarıda da alıp yiyorlar hemen pıt pıt.
Ha, evet, bir de o güzelliği var. Dışarıdalar, onu da şimdi gösterelim dışarı çıkıp. Hadi gidelim.
Aynen. Hadi gidiyoruz.
Evet izleyiciler, ben bir kere yemiştim Japonya'da, bir tadı çok acı, çok kötü.
<laughs> Yani
Yani Japon mutfağını sevmiyorum ben.
ben de seviyorum ama biz gemiyle geldiğimiz için Allah'tan gemiyle geldiğimiz için yemek konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Evet, hamburger var gemide, çok güzel, makarna var, çok güzel. İtalyan gemisi olduğu için makarna var, hamburger var, pizza var. Dört peynirliye bayılırım ben.
Aynen. Yakupcan'a hitap eden bütün lezzetler orada. Ama yeni tatlar tatmak isteyenler için de işte bu tarz geleneksel lezzetlerin satıldığı pazarlar bence çok güzel. Bu ne kalabalık, bu ne değişik bir balık pazarı. Balıklar bambaşka bir şekilde çıkıyor karşımıza.
Wasabi. Beyefendi sordum bu nedir dedim. Bu gerçek wasabi dedi. Wasabi'nin orijinali, doğalı.
Bitki herhalde wasabi değil mi?
Bakın acı. Çok acı.
İzleyiciler, biz AVM'de bunun...
Acı sos. Acı biber gibi bir şey.
Ve çeşitleri var. Bakın yeşili var, beyazı, siyah beyazı var.
İzleyiciler.
Yeşil biber gibi, beyaz biber gibi.
Evet. Buna bak diyor. Hadi bak bakalım.
Aman sakın sakın.
Çok acı.
Thank you. No, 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 no.
Evet, ikram etti. Özlem sen tadına bak.
Mm-mm.
Özlem bak, bak, bakmalısın.
Tamam, bir dakika, bir saniye ver.
Bak tamam bir kere.
Ay bunun da uzakları.
İkram etti. İkram geri çevrilmez, ayıptır.
No, no.
Oh, okay.
No, no.
Okay.
No, no.
Babana ver. Oh! Very, very, very pepper. Sadece dilime değdirdim. Sadece dilime değdirdim. İnanılmaz acı.
Size derler ya hani kötü konuşursan ağzına biber süreceğim.
Aa, tam ondan. Sadece dilime değdirdim. O kadar acı ki anlatamam.
Hemen. Yakupcan ağzına biber sürerim.
Yakupcan şöyle bir dilime değdir. İnanılmaz acı. Nasıl yiyorlar bunu ya?
Nasıl gülüyor?
<laughs>
<laughs>
Wow. Ve bunu çok seviyorlar. Bunu o kadar fazla tüketiyorlar ki sadece bizim acı biber gibi dilime değdirdim.
Ağzım yandı.
İşte çiğ balık yiyorlar ya Özlem. Aslında işte çiğ balığı yemenin bir diğer yöntemi de wasabi, yani acı.
Belki o virüsleri öldürüyor, içindeki mikropları belki de.
Yani hani bizim çiğ köfteyi yaparken içine acı koyuyorlar, sumak koyuyorlar.
Evet.
Ne oluyor? O acıyla beraber et pişiyor.
Daha güzel gidiyor, evet.
İşte o çiğ balık yemenin bir diğer
Olabilir, bence de mantıklı.
Onlar da Urfa biberi yiyecek.
yöntemi de bu acı. Hiç o acı demedi.
Wasabi'yi götürdü.
Götürdü.
Götürdü. Çünkü onlar alışmışlar. Mesela onlara da bizim hani çiğ köfteyi versek belki onu yiyemezler.
Yerler yerler. Bayıla bayıla yerler çünkü
<laughs> Acıyı seviyorlar.
Biz onlara Urfa biberi vereceğiz.
Hayatımda gördüğüm en kalabalık balık pazarlarından biri burası. Hem pişir ye hem de hiç beklemeden balıkların, suşilerin ayaküstü tadıldığı, yenildiği bir yemek pazarı burası. Balık kokuları arasında iştahımız kabararak pazara veda ediyor ve artık sahil kesimine çıkıyoruz. Bütün kent buraya gelmiş olmalı. Balık pazarından çıktık. Harika bir kordon boyuna geldik. Balık pazarı denizin hemen yanına kurulmuş. Ve inanılmaz bir kalabalık ya. Bakar mısınız şuraya? Bu nasıl bir kalabalık? Herkes almış yemeğini, içeceğini. Gelmişler deniz manzarasına. Bedava bakın, bedava. Boğaz'da harika bir yemek keyfi. Bon appetit. Bakar mısınız gençler, çocuklar, herkes burada ya. Balık pazarından aldıkları yemekleri kordon boyunda tüketiyorlar. Belki burada Boğaz'da bir restorana, balık restoranına gitseler çok pahalı tutacak. Ama hemen çok ucuz fiyatlara aldıkları bu deniz ürünlerini buradaki yeşil alanda oturarak tüketmek çok daha ekonomik.
çok ilginç görüntüler çekiyorum. Çok güzel görüntüler çekiyorum. Balık pazarı ilginçti ama burası daha da ilginç. İnsanlar aldıkları balıkları zaten çiğ yedikleri için pişirmeye gerek yok. Burada yiyorlar. Dışarıda yiyorlar. Daha da ilgincini söylemek istiyorum. Etrafta bir tane çöp yok. İnsanlar yedikleri yemekleri, çöplerini yere atmıyorlar, dışarı atmıyorlar. Ceplerine koyup götürüyorlar. Böyle bir güzellik yok. Hani çöp kovası yok. Ne yapayım, atayım, bırakayım, gideyim
Ha, aynen.
Onunla giriyorlar buna.
demiyorlar efendim. Cebine koyuyorlar, götürüyorlar. Bir çöp bulunca çöpe atıyorlar. Yani temizlik çok güzel. Japonya çok temiz. Bak Yakupcan şu anda yere oturdu. Biz ona yere oturmak kirlidir demiyoruz çünkü gerçekten temiz.
İzleyiciler, ben İstanbul'dayım.
Hemen
Muğla'da da oturuyorum.
<laughs> Çok güzel ya.
Japonya'yı bu yüzden çok seviyorum. Çok düzenliler, çok ahlaklılar, çok temizler. Örnek almamız gereken bir durum.